Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size P S Vita'nın tuş ataması nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu tuş ataması ne işe yarıyor arkadaşlar? Özet geçeyim. Mesela ben God of War'da arka paneli kullanamıyordum. Bir kapıyı açarken arka panele dokunmam gerekiyordu. Dokunamıyordum. Orada araştırdım ve bu şekilde tuş atamalarının olduğu bir program buldum. Bu tuş ataması programını kurduktan hemen sonra zaten direkt e, kullanabiliyorsunuz tuşları. Arka panel de direkt çalışıyor. O yüzden sizinle birlikte e, bu tuş panelini bu sorunu yaşayan arkadaşlarımız için nasıl kullanabiliriz, nasıl çalıştırabiliriz, nasıl işimize yarar, e, nasıl devreye sokarız bunu göstereceğim. Sizi fazla bekletmeden videoya geçelim. Keyifli seyirler.
Burada bilgisayardan yapılacak pek bir işlem yok arkadaşlar. Hemen göstereceğim size, zaten fazla uzun sürmeyecek. E, Autoplugin'imiz kuruluysa öncelikle biliyorsunuz kurduğumuz zaman önce bunu kuruyor. Daha sonrasında burada iki kurulsun mu diye soruyor. E, X'e basıyorsunuz. Daha sonra buradan bu çıkıyor. Bunu açıyoruz. Çok basit bir işlem bu işlem aslında. Örneğini de göstereceğim size. Burada bunun içerisine giriyoruz. Sonra bunun için içerisine Rema P S B olacak. Şu arkadaşlar. Bunu kurduğunuzda bakın kurulu bende zaten. Bunu kurduğunuzda tuş ataması yapabiliyorsunuz. Ben yine simülasyon olarak kurulup, e, kurup size göstereyim. Şimdi burada uninstall yazıyor. Burada kurulmuş olacak. Nedense burada göremedim ben bunu zaten. Daha önce de sileyim tekrar yapayım dedim ama Rema P S B'yi burada bir türlü göremedim arkadaşlar. Önemli değil. Ben size sadece işlevini göstereceğim. Bakalım. Evet. Kaydetsin. Yani olmayan kısmını gösteremiyorum. Cihazda ne şekilde kaydedilmiş bilmiyorum açıkçası. Görünmüyor çünkü. Cihaz açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben hemen oyun içerisine gireyim. Örnek göstereyim size. God of War'da göstereceğim bunu. Çünkü ben problemi burada yaşayıp çözümünü burada bulmuştum. Açılmasını bekleyeceğiz şimdi. Çok güzel bir oyun. Ee, bundan kaynaklı ilk aldığımda zaten bu oyunu indirip oynamak istemiştim. İşte sonrasında şu arka panele dokunuyorum. Kapak açmak için buradan destek almamı istiyor. Dokunuyorum, almıyor abi. Yapıyorum yapıyorum. Oyunu kısa bir süre bunun yüzünden oynayamadım. Daha sonra çözümü varmış. Çok kolaymış hem de.
Umarım şimdi göstereceğim. Hepimizin işine yarayacak. Bizde normal. Ne kolay ne zor. Bu ekran yanlarındaki boşluk animasyondan kaynaklı sanırım. Pek bilgim yok.
Now there is no hope. And Kratos cast himself from the highest mountain in all of Greece. After ten years of suffering, ten years of endless nightmares, it would finally come to an end. Death would be his escape from madness.
Müziğin sesini kısalım da telif yemeyelim. Şimdi bunları darmaduman edeceğiz. Daha sonra kapağı nasıl açtım göstereceğim size. Zaten biliyorsunuzdur ama yine de örnek amaçlı göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada hiç oyun videoları atamıyoruz zaten. Hani oyun oyun, oyun videoları da atmak istiyorum. Kısmet olmuyor pek. Böyle işte problemleri vesaire çekmekten. Yakın zamanda bunları da yapacağım zaten. Kısmet tabi biraz. YouTube'da işimiz çok arkadaşlar, o konuda şüpheniz olmasın. O'ya bas ne diyor. Şunu bir deneyeyim. İkiye ayıracağım. Oyunu çok seviyorum ama bitiremedim. PlayStation ikide olan versiyonu bu sanırım. Bir de PlayStation ikide oynamak istiyorum açıkçası. PlayStation iki de var. Onun kırma videosu da gelecek yakında. Ee, bu arada onun çekilişte vereceğim arkadaşlar. Belli kriter sayısına ulaşmasını, yani kanalın belli bir abone sayısına ulaşmasını bekliyorum. Ee, bu şekilde çok az abonem olduğu için biraz adaletsiz bir e, çekiliş olur. Yani, yani kişi başı mesela bir kişi beş kişiye haber verirse zaten o kişi kazanmış olacak. Çünkü yüz elli yedi abonem var şu anda. Biraz adaletsiz olacağını düşündüğüm için e, bu çekilişe beş yüz abone limiti koydum. beş yüz abonem olunca bir çekiliş yapacağım. Yani P S P olabilir, PlayStation iki olabilir. Bir çekiliş yapacağım. Belki PlayStation iki oyunları olabilir. Aklımda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada arka panelin şurasına dokun diyor. Bakın dokundum, aldı. Çünkü ben şu uygulamayı kurdum. Start'a basıyoruz.
Kareye basıyoruz. Gördüğünüz gibi Change Ramp Settings, yani tuşları değiştir, analog ayarlarını değiştir, taş arka paneli değiştir gibisinden işlemler. Burada zaten bu programı kurduğunuz zaman e, direkt otomatik olarak algılıyor. E, burada herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmadan bu arka paneli kullanmanıza olanak sağlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu yaptığımız işlemlerin ardından e, rahat rahat oyununuzu oynayabilirsiniz. Bazı oyunlarda tamamen arka panel çalışmıyordu. Bu şekilde çözdük sorunu. Umarım video size yararlı gelmiştir. E, yani sohbet içerikli videolar da çekeceğim bu arada bu, e, bu aralar arkadaşlar. Aklınızda konu varsa, fikir varsa lütfen bana iletin. E, destek olun, hep beraber işte, e, bu videoları çekelim. Sizin desteğinize de ihtiyacım var arada. Hani her zaman size destek oluyorum, video çekiyorum vesaire ama bu konuda da sizin bana destek olmanız lazım. Ee, umarım fikirlerinizi yazarsınız. Ee, videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ne kadar çok yorum yaparsak kanalımız o kadar çabuk büyür ve o kadar hızlı çekiliş yaparız. Sadece PlayStation iki değil, P S P çekilişi de yapmayı düşünüyorum. PlayStation dört oyunu çekilişi de yapmayı düşünüyorum. Ama bunlar e, sürekli mesela beş yüz beş yüz kademede, örnek veriyorum beş yüz abonede bir çekiliş yapacağım. Daha sonra bin abonede çekiliş yapacağım. Daha sonra iki bin abonede çekiliş yapacağım. E, bu şekilde ilerleyecek. E, iki bin abonede P S P çekiliş yapacağım belki de. Hani söz vermeyeyim. O zamanki duruma bağlı arkadaşlar. Ama e, bu çekilişlerden karlı çıkacağınızı söyleyebilirim. Şimdiden teşekkür ederim yaptığınız beğeni, yorum ve abonelik için. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.